Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süredir yatan motosikletimize ufak tefek bakımlar yapmaya başladım. Bunun için videolar çekmeye başladım. İlk olarak park lambası yanmıyor. Şöyle bir park lambası aldım. Rengi mavi. Fiyatı 20 lira. Üstündeki 7 renkte, 7 renk yanıyordu. Çok güzel bir rengi vardı. Ama maalesef ki patlamış. Şimdi bunu nasıl değiştiriyoruz? İlk olarak buralarda iki tane vidası var. O vidalar da şunlar. Bu vidalar. Bunları oradan söküyoruz. İki adet vidayı söktükten sonra far başlığımızı bu şekilde yerinden çıkartıyoruz. İki adet burada tutma yerleri var. Buradan çıkartıyoruz. Park lambamız tam bu kısımdadır. Bu kısmı şu şekilde çıkartıyoruz. Şimdi kontağı açıp bakalım, test edelim. Şu anda sadece kırmızı bir renk yanıyor. Normalde 7 renk yanıyordu. Sadece kırmızı yanıyor. Bunu değiştirelim. Değişimi şu şekilde. Çok basit. Çıkartıyorsunuz. Aynı şekilde yerine yeni aldığınız park lambasını takıyorsunuz. Bu mavi renk. Üstünde de gösterdiği gibi. Tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi mavi. Aynı şekilde söktüğümüz gibi yerine takıyoruz.
Şimdi test edelim. Yanıp yanmadığına bakalım. Gayet güzel. Takma işlemi yine aynı şekilde. Yerlerine oturtturup vidalarını buradan taktınız mı tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler, hoşça kalın arkadaşlar.